Sandığı önümde istiyorum. İşte bu sandık gelince ne zaman istiyoruz? Artık bunun adını koyalım. Bugün, bugün, bugün çıkan anketlerde kararsızlar dağıtılmadan Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuzun altında. Cumhuriyet Halk Partisi kararsızlar dağıtılmadan dört dört buçuk, dağıtılınca altı yedi puan ileride. Cumhuriyet Halk Partisi çok partili dönemde bin dokuz yüz yetmiş yedideki kırk bir nokta beşlik puana en yakın durumda, yüzde kırkın üstünde. Şimdi Erdoğan'a sesleniyorum. Benim adayım belli. Sandığı istiyoruz. Oyumuz belli. Oyun belli. iki Kasım, iki Kasım Pazar günü çık karşımıza, getir sandığı. Seni yüzde yirmi dokuzla orada oturtmam. Yüzde yirmi dokuzla orada oturamazsın. Milletten kaçamazsın. Cesaretin varsa hodri meydan, getir sandığı.